Bütün hastane evraklarım da burada. Tazminat davası açtık. Yani benim bu çektiğim acıları ben nasıl telafi ederim bilmiyorum. Acılarım çoktu. Bu üç buçuk sene olacak. Canlı canlı mezara girmiş gibiyim. Evden dışarı çıkamıyorum. Bu son ameliyatımın. Şu anda doktorum düzeltmeye çalışıyor. Bu çapraz bağlarımın kopuk olduğunu ameliyattan dolayı evrağım. Sonra sözde düzeltmek istediği ameliyatın belgeleri.
Sağlık hakkı bilindiği üzere ulusal ve uluslararası düzeyde korunan temel bir insan hakkıdır. Bu anlamda müvekkilin vücudunda meydana gelen rahatsızlığın tedavisi amacıyla başvurmuş olduğu sağlık kuruluşunda kendisine hekim ve sağlık çalışanları tarafından uygulanan tıbbi yöntemler ve yapılan ameliyat ne yazık ki istenen neticeyi vermediği gibi aynı zamanda malpraktis adını verdiğimiz tıbbi hatalı uygulama sonucunu doğurmuş ve müvekkilde ne yazık ki kalıcı bir sakatlığa yol açmıştır. Sağlık hakkı temel bir insan hakkı olduğu gibi kişinin yaşamını konforlu şekilde idame ettirmesine yönelik yine temel bir insan hakkıdır. Bu anlamda müvekkile karşı özen ve dikkat yükümlülüğünün yerine getirilmemesi neticesinde gerçekleşen e, olumsuz sonuç açısından e, müvekkil tarafından maddi ve manevi tazminat istemli açmış olduğumuz dava şu anda halen idare mahkemesine derdest olup konunun sonuna kadar takipçisi olacağız.
Çalışırken kalçamda ağrılarım aşırı şiddette oluyordu. Doktora gittim, bir sağlık kuruluşuna başvurdum. Dedi ki kalçanızda kireçlenme var. Protez yapmamız lazım. Başka bir çözümü yok. iki bin on dokuzda bir sağlık kuruluşunda kalça protezi ameliyatı oldum. Ee, ondan sonra tek ayakta yürümeye devam ettim walker'la. elli iki gün sonra ilk ameliyatımda hatta asistanlar içeride kapatırken e, doktor dışarı çıkıyor. Eşim diyor hani nasıl durumu? Valla protez büyük geldi dedi. Dürdüm bıktım tutturdum. Tutarsa tutar dedi. Ondan sonra kontrollere gittim. Bana dedi ki protez yerinden çıkmış. İkinci ameliyatı yapmak zorundayız sana dedi. Daha küçük boy protez takacağım dedi.
Ona da tamam dedik. Taktırdık. Ondan sonra e, gene gidiyorum. Tabii bir on ay kadar ben tek ayak walker'la gittim. Raporumu kapattı. Çalışıyordum. Raporumu kapatınca ben dedim kendisine, ben yürüyemiyorum, ayakta çalışan bir insanım. Siz nasıl benim raporumu kapatıyorsunuz? Ben daha yürüyemiyorum rahat. Ondan sonra dedi ki protezin zamanla açılacak dedi. Yürümek iyi gelecek falan. Öyle dedi. Sonra kendisi ayrıldı zaten hastaneden. Başka doktorlara da gittim ben aynı yerden. E, hepsine şikayetlerimi söylüyorum. Umursanmadım. Ondan sonra eşimle konuştuk. Başka sağlık kuruluşuna gittik. Ve oraya gittiğimde e, ameliyattan sonra iki senedir ağrımın çok olduğunu ve bacağımın kısaldığını ve bacağım yamulmaya başladı. Böyle V biçimi gibi oldu. Şişkinlik var, dizimde çok ağrım var. Onu bir sağlık kuruluşuna gittim önce. Orası da dedi ki ameliyattan dolayı çapraz bağlarınız kopmuş. M R falan çekildi. O beni başka hastaneye yönlendirdi. Oraya gittiğimde de aynı şikayetlerimi oraya söyledim. Film çekildi ve bacağımın uyluk kemiğimden kırık olduğunu öğrendim. Ameliyatta, ilk ameliyatımda kırılmış bacağım. Kamyon mu çarptı size, trafik kazası mı geçirdiniz dedi. Dedim hayır. Ameliyatı neden oldun? Dedim kalça kireçlenmesinden oldum. Filmlere baştan baktı ilk ameliyat olduğum günden beri. Dedi ki ameliyatta kırılmış bacağınız. İkinci ameliyatı da biz kırıktan haberimiz yok tabii. Düzeltme, değiştireceğim protez diye biz girdik. Kırığı düzeltmeye çalışıyor ama protezi kemiğin içine takması lazımken üstten uyduruk bir halde tutturmuş. E, tutturunca ben hiç yürümeye başladım artık. Berbat oldum. Ondan sonra bir başka bir doktor bulduk. O da zaten ücretli yapıldı ameliyatı. Şu haldeyim, yeni yeni toparlanıyorum ve hala da eski şeyime dönemedim. Bu protez kemiğin içine girmesi lazım ki düzeltmesi için. Yandan tutturmuş üstten ve her doktor da bunu diyor. Bastıkça bu yürü, yürüme imkanın yok senin, yani bu ameliyatta yürüme imkanın yok dendi bana. Yani ameliyatı sıkıntılı. Çok ağrı. Oturduğum yerden kalkamıyordum. Walker'larla yürüdüm, koltuk değnekleriyle yürüdüm.